Bu videoda da ondalıklı yazılımları logaritmanın ve sıralamaları ile ilgili soru tipleri ve konusu üzerinde duracağız. Şimdi logaritma 10 tabanında 7. Şimdi bu sayı kimle kimin arasındadır? Bunu tespit ederken tabanım 10 olduğu için artan bir fonksiyon. Yani logaritma 10 tabanında 7'ye bakarken aslında fx eşittir logaritma 10 tabanında x fonksiyonunda işlem yapıyorsunuz demektir. Dolayısıyla burada taban 10 olduğu için artandır. O yüzden 10 tabanında 7 logaritma 10 tabanında 10'dan küçük, logaritma 10 tabanında 1'den de daha büyüktür. O halde 0 küçüktür logaritma 10 tabanında 7 küçüktür 10 tabanında 10'da nedir? 1. O zaman demek ki 10 tabanında 7 0 ile 1 arasında bir değeri var. Bunu o zaman şöyle değerlendirebilirsiniz. 10 tabanında 7 0 virgül şeklinde başlayan tam kısmı 0 olan bir değere karşılık gelir ve konunun başından beri söylediğimiz gibi virgülden sonraki kısım sonsuza kadar ne yapar? Devam eder. Zaten sonsuza kadar devam ettiği için rasyonel bir sayı değildi, irrasyoneldi. Şimdi benzer biçimde logaritma 10 tabanında 67. Bu da onun kuvvetlerine göre düşündüğümüzde tam sayı yapan kimler var? Onları düşünüyoruz. Kim var? 100 var. Niye 100'ü de yazıyoruz? Tam sayı olanı, yani 67'den büyük değeri verecek ve tam sayı olacak. Alt tarafa da 10 tabanında nedir? 10'dan da büyüktür. Bunlar seçebileceğiniz tam sayı değerler. Şimdi burası 1 yaptığına göre, burası da 2 yaptığına göre o zaman logaritma 10 tabanında 67 1 virgül şeklinde bir sayıdır. Benzer biçimde logaritma 343. Bu da kimden küçüktür? 343 taban kaç? 10. 343 10'un 3. kuvvetinden küçüktür. O yüzden 3 tam sayısından daha küçüktür. 100'den de büyük. O halde logaritma 10 tabanda 100 2 yapar. Demek ki logaritma 10 tabanında 343'ü hesaplarsak 2 virgül nokta nokta şeklinde bir sayı elde etmiş oluruz.
Burada anlatmaya çalıştığımız şey şu. Taban 10 olunca sayının ondalıklı yazılışını yazması kolaydır. Bunun üzerinde duruyoruz şu an. Yaptığımız işin özeti bu. O halde logaritma 10 tabanında A sayısı ondalıklı olarak yazıldığında şuraya A virgül nokta nokta biçimde bir ifade geliyorsa o zaman şunu söyleyebiliriz. Burada küçük a ile gösterdiğimiz tam kısım A'nın basamak sayısının bir eksiğine karşılık geliyor. Yani ben buraya logaritma 1763 yazarsam 1763 4 basamaklı olduğu için bu sayının tam kısmı 3 olacak. 3'ten büyüktür ama 4'ten de küçük bir sayıdır. Logaritma 10.575,63. Burada ondalıklı kısımdan sonraki kısım basamak sayısına bir etkisi yok. O yüzden nereye bakıyorum? 10.575'e bakıyorum. 10.575 5 basamaklı olduğuna göre bunun logaritmasının değeri 4 virgül şeklindedir. Tekrar o zaman yukarıya dönecek olursak, o zaman tam kısım basamak sayısının bir eksiği oluyor. O zaman basamak sayısı tam kısmı verip basamağı sorarsa bir de onu gösterelim. Örneğin logaritma a eşittir 6 virgül yaklaşık olarak dese ki 6,103,01 dese, o zaman tam kısım 6 olduğuna göre a sayısı kaç basamaklı olacak? 7 basamaklı olacak. A'nın basamak sayısının 1 eksiği 6 ise A'nın basamak sayısı o zaman 7'dir. Şimdi bu anlattığımız ne tip sorularla karşımıza çıkıyor? Onu göstereceğiz. Logaritma 2 0,301. Bunlar yaklaşık değerdir ve soruda size bunlar verilecek. Siz ezberlemeyeceksiniz. Logaritma 3 tabanında 10 tabanında 3. Bunun da yaklaşık değeri 477'dir. Olmak üzere 12 üzeri 20 kaç basamaklıdır? Yani bir sayının basamak sayısını bulmak için o zaman logaritmadan faydalanabiliyoruz. O halde bunun basamak sayısını görebilmek için ya da bulabilmek için biz de ne yapıyoruz? Bu sayının logaritmasını alıyoruz. Bu sayının logaritmasını aldığımızda 20 çarpı logaritma 12 kuvvet başa düştü. Daha sonra içeriği paylaştırdığımızda, parçaladığımızda 12 2'nin karesi çarpı 3 olduğuna göre o zaman içeride 2 log 2 artı logaritma 3 biçiminde parçalanabilir. O halde 2 logaritma 2'nin 2 katıyla logaritma 3'ü toplayacağıma göre yukarıda verilen ifadede demek ki bunu 2 ile genişletip bunu 1 ile genişletip ne yapmamız gerekiyor? Toplamamız gerekiyor. İşte bu işlemi yaptığımızda karşımıza gelen şeyi direkt burada yazalım. 20, evet, 0,301'i 2 ile çarptığınızda 0,602, logaritma 3 0 477. Şimdi bunları toplayacağız ve 20 ile çarpacağız. 9, 7 ve 0, 1. Toplama yaptığımızda 1,79 olur. Bunu 20 ile çarpıyorum. 2 kere 9 18, 2 kere 7 14, 15, 2 kere 0 0, bir de elde vardı. 2 kere 1 2. Bir de 10 ile çarptığımız için şu an 2 ile çarptım. 10 ile çarpınca da virgül nereye gelecek? Şuraya gelecek. Demek ki tam kısım kaç? 21. Ne demiştik? Tam kısım 21 ise o zaman 12 üzeri 20 kaç basamaklıdır? 22 basamaklı bir sayıdır. Evet, bu söylediğimiz model kaç basamaklı soruları sadece 10 tabanındaki işlemler için geçerlidir. Bunun dışındakiler için bu yöntemi kullanamayız. Ama bunun dışındakiler için de kendine has soru tipleri vardır. Şimdi şöyle bir genel bir tekrar gibi işlemler yapacağız. Örneğin logaritma 2 tabanında 7. Logaritma 2 tabanında 7'yi yorumlamaya çalışıyoruz. Logaritma 2 tabanında 7 logaritma 2 tabanında 8'den küçüktür. Yani 2'nin tam kuvvetli 2'nin kuvvetlerine bakıyoruz. Diğer tarafa da logaritma 2 tabanında ne yazabilirim? 4. O zaman burası nedir? 2. Burası nedir? 3. O zaman burada da şunu söyleyebiliriz. Logaritma 2 tabanda 7'yi söyleyemiyoruz ama bunun tam kısmının 2'den büyük olduğunu, 3'ten de küçük olması gerektiğini söyleyebiliyoruz. Şimdi bunu tersten bir soru halinde yazalım. Örneğin logaritma 2 tabanında x eşittir 3 virgül şeklinde giden bir sayı ise x hakkında ne söyleyebilirim? Şimdi logaritma 2 tabanda x 3 virgül şeklinde gidiyorsa o zaman biz şunu biliyoruz demektir. Burası 4'ten küçüktür. Kimden büyüktür? 3'ten büyüktür. O halde logaritma, yani 3'ün yerine de ne yazabilirim? Logaritma 2 tabanında 8 yazabilirim. O zaman buraya da logaritma 2 tabanında 16 olarak ifade edebilirim. O zaman buradan çıkan sonuç x 16'dan küçük, 8'den büyük ya da eşit olacak. Yani x elemandır 8, 16. Burada ondalıklı değerleri de olabilir. Tam sayı değerleri sorarsa tam sayı değerlerde son terim kaç? 15. İlk terim 8 artı 1. Bu da ne yapar? 8 tane ne var? Tam sayı değeri var. Evet, bir başka örnekle devam edelim. N küçük 83 ve 40 olmak üzere. Logaritma 3 tabanında n sayılarının tam kısımlarının toplamı nedir? Tabi burada n eleman ne diyeceğiz? Doğal sayı olmak üzere. Evet. Evet, bu da deminki soru gibi. Taban bu sefer kaç? 3. 3'ün kuvvetlerini düşünüyoruz. 3'ün kuvvetlerini şuraya bir yazarsanız rahatlıkla bazı şeyleri söyleyebilirsiniz. Mesela 3 üzeri 3 27. 3 üzeri 4 nedir? 81'dir değil mi? O zaman n'e ben demek ki hep zaten 27'den büyük sayılar veriyorum. O zaman logaritma 3 tabanında 41. Şimdi burada artık 3. kuvveti geçtiğimize göre burası ne olacak? 3 virgül nokta nokta biçimindedir. Aynı şekilde logaritma 3 tabanında 42. Bu da yine 27'yi geçtiği için 3 virgül biçimindedir. Ve bu nereye kadar devam eder? 80'e kadar bu şekilde ne yapar? Devam eder. 3 tabanında 80. Bunda da tam kısım nedir? 3'tür. Yani bu sayılar zaten 3 ile 4 arasına yığılmış sayılar. 3 ile 4 arasında ne yapıyor? Yayılıyorlar. Bunların cevapları hepsi kaç? Tam kısımları 3 çıkar. O zaman burada kaç sayı var? 80 eksi 41 artı 1. Yani 40 tane mi var? O zaman bunların tam kısımlarını topladığımızda ne yapacak? 3 çarpı 40 120 yapacak. Devam edelim. Kim kaldı geriye? Bu şekilde 80'e kadar geldik. Logaritma 3 tabanında 81. Bu nedir? 4. Logaritma 3 tabanında 82. Ne olacak? 4 değildir ama 4'ten büyüktür. Aynı şekilde 83 alamıyoruz. Bir 4 buradan geliyor. Bir 4 buradan geliyor. Bu da ne yapar? 8 yapar. 120. Evet, sıralama sorularıyla devam ediyoruz. Logaritma 2 tabanında 33 a ise, logaritma 3 tabanında 50 b ise, logaritma 5 tabanında 60 c ise bunların kendi içindeki sıralaması nasıldır? Evet. Neyi biliyoruz? 2'nin kuvvetleri logaritma 2 tabanında tam sayı değer verir. O halde logaritma 2 tabanında 33 nedir? 2'nin 32. Yani 32 2'nin 5. kuvveti. 5. kuvveti geçmiş. O zaman 5'ten büyük. 64 adı 6. kuvvet 6'dan da nedir? Küçüktür. Aynı işlemi burada 50 için bakıyoruz. 3 için logaritma 3 tabanında 50 nedir? 27 3. kuvvet o zaman 3 ile 4 arasındadır. Logaritma 5 tabanında 60. 5'in karesi 25 yapar. Kübü 125 yapar. O yüzden 2 ile 3 aralığındadır. O halde en küçükleri C'dir. Sonra B gelir ve daha sonra nedir? A gelir. İçlerinde en büyükleri de A'dır.